Ekonomi sohbetlerinden merhaba. Merkez Bankası'nın beklenen faiz kararı nihayet açıklandı. Ancak beklenen demek doğru mu? Zira artık pek kimse Merkez Bankası faiz kararlarını beklemez oldu. Banka faiz kararını beklendiği gibi aslında sabit tutma yönünde kullandı. Bu enflasyona nasıl bir etki yaratacak? Kurdaki beklentileri nasıl etkileyecek? Derin bir soru işareti olarak kaldı. Öte yandan Türkiye'de cari açıktan asgari ücret tartışmalarına ekonomideki alev topu çeşitli boyutlarda tartışılmaya devam ediyor. Bu hafta ekonomi sohbetlerinde ekonomideki son durumu TOBB Ekonomi Teknoloji Üniversitesi'nde öğretim üyesi olan bir dönem Merkez Bankası'nda Başkan Yardımcılığı görevinde de bulunmuş olan Profesör Doktor Fatih Özatay ile konuşacağız. Hocam merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Hocam Türkiye ekonomisi maalesef coşkulu ama iyi anlamda coşkulu değil. Üst üste kötü veriler, kötü beklentiler geliyor. Sanıyorum bunlardan bir tanesi de cari açık cephesinde yaşanıyor. Oysa aslında Eylül 2021'de yola çıkılırken çok başka bir şey söylenmişti faiz indirim kararlarında. Ancak görülüyor ki hem ilk 4 ayda gelen cari açık verileri hem de 12 ayın ortalaması ürkütücü bir tablo sunuyor bize. Bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz? İsterseniz buradan başlayalım.
Tabii yani cari açık sizin de dediğiniz gibi kötü gidiyor. İlk 4 aydaki açık rakamlar, cari açık rakamı yılın son 12 ayına bakarsanız, yani geçen seneden itibaren alırsanız neredeyse onun 5'te 4'ü kadar falan, 21 milyar dolar, 12 aylık 25 milyar dolar.
Evet.
Biraz uzun uzun taraftan söyledim ama yani çok yüksek dolayısıyla ilk 4 aydaki. Oradaki bir çarpıcı noktada finansmanın düşük olması.
Hı hı.
Normal kalemlerden gelen finansman çok düşük. Peki nasıl finanse edilmiş? Net hata noksanla finanse edilmiş. Net hata noksan her zaman olur ama çok yüksek bu sefer. Bu tartışmaya girmek istemiyorum.
Hı hı.
Çünkü bilmediğimiz bir şey. Adı üstünde net hata noksan, istatistik hata falan.
Evet.
Ama finansmanda da bir sorun var. Bu çok açık çünkü zaten Türkiye'nin CDS riski 800'ün üzerine çıkmış durumda. Riski bu kadar yüksek olan bir ülkenin de finansmanda zorlanması çok normal. Bunu konuşuruz daha sonra. Ama bu cari açık değindiğiniz gibi Eylül'de bize söylenen, Eylül'den sonra yapılan faiz indirimlerine gerekçe gösterilen cari işlemler dengesini düzeltme amacıyla uyuşmuyor.
Hı hı.
Çok da haksızlık etmemek gerekiyor. Yani enerji maliyetleri çok yükseldi. Doğalgaz, ham petrol. Bu da tabii cari işlemler üzerine yük bindiriyor ama ne olursa olsun sonuçta önemli bir cari işlemler açığı var. Yani cari işlemler açığını kapatacağız diye yola çıkıp faizi düşürüp kuru ve enflasyonu göğe sıçratıp cari işlemlerde başarılı olamadık. Dönüp bakınca <laughs> yani kabaca söylenecek bu.
Hı hı.
Farklı gerekçeler bulunabilir. Dolayısıyla olumlu değil.
Peki hocam bu kuru nasıl etkiler? Mesela bu durum bize dövize dair ne söylüyor?
Yani şunu söylüyor. Şimdi faizi düşük yerde tutuyoruz. Hem yerleşikler açısından tasarrufları nereye götürecekler? Ne alternatif kalıyor? İşte harcamak, gayrimenkul yapmak. Çünkü mevduat faizleri çok düşük. Ya da döviz tutmak ya da kur korumalı mevduata falan gitmek. Dolayısıyla tasarruf sahibi açısından da döviz, kur korumalı mevduata döviz endeksli, hazinenin borcu oluyor. Döviz bir şey, alternatif. Dövize talep her zaman var. İkincisi, ihracatçıların gelirlerinin bir kısmına el koyuyoruz yeni kararla. Ama ihracatçıların ithal girdileri var. Normalde onlar piyasaya girip o şeyi getirdikleri dövizle girmeden döviz piyasasına ithalatı yapacaklardı. Şimdi ellerinde o yok. Onlar piyasaya girince döviz talebi artıyor. Bu sefer Merkez Bankası aldık, ihracatçılardan aldığı dövizi tekrar onlara satıyor. Öyle bir gariplik var. Bir de ekonomi yavaşlıyor ama hala mesela ilk çeyrekte yine bir büyüme var. Önemli miktarda büyüme var yavaşlamış olmasına rağmen. Niye yavaşlamış olduğunu da söyleyeceğim. Nasıl baktığınıza bağlı. O da ithalat talebini artırıyor. Bunlar cari işlemler tarafından gelen bir şey. Yani dolayısıyla döviz talebi artıyor.
Hı hı.
Ama bu sadece bir tanesi. Bir de ikinci durum, ikinci olgu var. O da şu, Türkiye'nin <clears throat> önümüzdeki 12 ay boyunca çevirmesi gereken dış borç miktarı 180 milyar doların üzerinde. Bu da bir baskı yapıyor.
Hı hı.
Ama şunu da belirtmek gerekiyor. Yani bu 180 milyar dolar çok ürkütücü gelmesin. Ben Türkiye bu rakamları finanse etti daha önce. Çünkü zaten bunun büyük bir kısmı ithalat, ihracat kredileri, ticari ilişkilerden çıkan krediler. Onların çevrilmesinde bir sorun yok.
Hı hı.
Ama bir 30-40 milyar dolarlık kısımda sorun olursa, mesela o borcu olan banka ya da yurt dışında borcu olan şirket vadesi geldiğinde işte 1000 dolar veya ne bileyim ben 100 milyon dolar ödemek yerine Belirsizlik çok arttığı için ve dışarıdan borçlanma maliyeti risk primleriyle çok arttığı için 100 yerine 90 borçlanırsa 100'ü ödemek için 10 milyon dolar içeriden bulması gerekiyor. O da döviz talebini arttırıyor. Bunlar kura baskı, bunlar hepsi birden kura baskı yapıyor.
Anladım. Evet hocam, bir de
Bir de şu var, bir de Amerikan Merkez Bankası faiz arttırma sürecine girdi.
tabii.
Avrupa Merkez Bankası arttıracak. Böyle dönemlerde yurt dışı mali yatırımcıların risk alma iştahları azalıyor. Türkiye'de gelmek istemiyorlar, Brezilya'da gelmek gitmek istemiyorlar. İşte bu baskılar.
Hı hı. Anladım. Hocam risk priminden bahsettiniz. Dediğiniz gibi 800'ün üzerinde risk primi. Siz hani çalışmalarınızda, yazılarınızda bunun ciddi bir ekonomik yavaşlamaya işaret edebileceğine dair uyarılarda bulunuyorsunuz. Öte yandan Ekonomi Bakanı, Maliye ve Hazine Bakanı daha önce şey demişti, yani ekonomik büyüme için biz enflasyona müdahale etmedik aslında, bilerek etmedik demişti. Ama siz diyorsunuz ki burada da bir sorun var. Risk primi kontrolden çıkma eğilimi içerisinde mi? Niye yani bunun bir ekonomik yavaşlama getireceğini düşünüyorsunuz?
Ya bu büyümeyle enflasyon ilişkisi hakkında konuşanlar, bakanın konuşması da öyle. Ama onu uzmanlarının söylüyor olması lazım. Yani kendisi siyasetçi, illa bu konuda uzman olması gerekmiyor. Türkiye'de bir şeyi atlıyorlar. Ya burada bayağı tanınmış iktisatçılar falan da var. Yani mesela enflasyonla mücadele edilmesi gerekir dediğiniz zaman hocam ya büyüme ne olacak?
Hı hı.
Şimdi bu klasik işte ikinci sınıf ders kitaplarında anlatılan bir şey. Evet, var böyle bir şey. Yani enflasyonla mücadele etmek için büyümeden biraz feragat etmeniz gerekir falan anlatılır. Ama daha sonraki bölümlere ya da dördüncü sınıf kitaplarına ya da daha ileri düzeyde kitaplara gidip özellikle farklı ülke gruplarına baktığınız zaman, mesela yükselen piyasa ekonomilerine, Latin Amerika'ya, Türkiye'ye falan bu ülkelere baktığınız zaman ve bu ülkelerin deneyimlerini incelediğinizde yüksek risk dönemlerinde o riski düşürebileceğiniz bir ekonomik program tasarlıyorsanız, yani o riski doğuran nedenleri ortadan kaldırıcı, can alıcı noktalara temas eden bir ekonomik program tasarlayabiliyorsanız, risk düşünce planlama ufku genişliyor, ileriyi görebiliyorsunuz. Yani şimdi insanlar bir ay ilerisini göremiyor, 2 hafta sonrasını göremiyor.
Evet.
Döviz ne olacak, fiyatlar ne olacak diye. Planlama ufkunun genişlemesi demek, karar almanın çok kolaylaşması demek. Tüketim kararı değil, yatırım kararı.
Hı hı. Tabii.
Yatırımlar için sevimli bir ortam demek. Ve risk priminin düşüyor olması demek, reel faizlerin düşüyor olması demek. Risk priminin düşüyor olması demek, ülkenize ilişkin risk algılamasının düşmesi, yabancı, sadece yerli yatırımcılar açısından değil, fiziki yatırımcılar açısından değil, mali yatırımcılar açısından da önemli. Böyle bir ortamda talep artıyor. Yani hem yatırım talebi artıyor hem de insanlar ya dur ya işsiz kalırsam falan diye mesela televizyonunu yenilemeyi ertelemiyor.
Hı hı.
Alıyor ya.
Hı hı.
Yani ekonomi riskler düşüyor. Demek ki işler yolunda.
Döviz kuru sakinleşiyor falan. Bunlar bu ortamda risk primi düşerken kur da düştüğü için ya da yükselmeyi durdurduğu için bir yandan enflasyon düşerken bu anlattığım kanalda yani yatırım ve dayanıklı tüketim mallarına olan talebin artmasıyla büyüme de artabiliyor. İlla artar demiyorum, artabiliyor. Gözlenen bu. Bizim gibi ülkelerde mesela 20 yıllık falan şeylere bakın, çeyrek dönemlik verilere bakın. Ben Türkiye için Twitter'da falan attım. Dünya Gazetesi'nde de yazıyorum. Ara sıra yazıyorum bunu hatırlatmak için ama ne derseniz deyin, insanlar bildiğini okuyor.
Hı hı. Tabii.
Böyle bir ilişki yok, söylenen ilişki yok. Yani yüksek büyüme dönemlerinde enflasyon da düşüyor. Ama bunun nedeni bu. İlla böyle olur demek değil. Yani risk varsa, o sorunuzla çok yakından ilgili, risk yüksekse aslında size bir fırsat var.
Hı hı.
Yani ciddi bir ekonomi programı tasarlayabilirseniz pat diye riski düşürebilirsiniz. İlk başta ne bileyim şu anda 800 diyelim ki 600 lira falan. Sonra 600 de çok yüksek. Sonra 200 lira falan. Sonra çok daha iyi işler yapıyorsunuz 100 lira falan. Ya bu ortam büyüme açısından müthiş sevimli bir ortam. Yani temel neden bu.
Evet. Peki hocam Türkiye için yani ideal bir ekonomi açısından söylüyorum. Türkiye gibi gelişmekte olan bir ülke ya da yükselen piyasalar olarak görülen ülkelerden biri için ideal risk primi nedir ortalama?
Yani sıfır. <laughs> Ya bu işin şakası.
Tabii gönülden geçen hani sıfır olsun hocam hani ama 100'e de razıyız hatta yani 800 olunca insan bir 500'e bile razı oluyor gibi geliyor hani.
<laughs> Yok öyle değil. Ama yani günün yani şimdi gelişmiş ülke sayılan, bazı sınıflamalarda hala yükselen piyasa ekonomisi görülen Kore'ye falan bakarsanız 30-40 civarı. Tamam. Ya da işte Malezya'ya falan bakarsanız ya da vaktiyle risk primi çok yüksek olan Meksika'ya falan bakarsanız, şimdi rakamları hatırlamıyorum ama muhtemelen 100 falan civarında. Türkiye'nin de bir ara yani 10 yıl önce falan, şimdi tam rakamı tarihini hatırlamıyorum, 150 lira falan düşmüştü.
Hı hı.
Tamam. Şimdi 800 çok yüksek bir şey. 800 demek Amerikan 10 yıl vadeli mesela devlet dolar cinsinden tahvil faizi üzerine diyelim ki %2, daha da yüksek şimdi. 8 puan daha koyun, dolar cinsinden %10'la borçlanmanız demek. Yani bizim şirket ya da hazine yurt dışında, hazineyi düşünün, yurt dışında 10 milyar dolarlık tahvil satsın, her yıl 1 milyar dolar ödeyecek. Yani korkunç bir şey.
Evet.
Yani tefeci faiz. Ama biz bu işe niye başladık? Faiz düşürmek için başladık.
Tabii.
Şimdi böyle bir ortamda mesela ekonomi niye yavaşlar?
Büyüme niye yavaşlar?
Evet.
Böyle bir ortamda yurt dışından borcunu, vadesi gelen borcu kadar borçlanmaz ki şirket ya da banka. Yani niye %10 faizle borçlansın? 1-2 yıl bekler, belki işler düzgün gider. Borçlanma faizim %5'e %4'e düşer diye düşünebilir. Ama daha az borçlanıyorsa ne demek? O zaman yatırımlarını ertelemesi demek. Çünkü o <clears throat> borçlanmayınca vadesi gelen borç borç 100. 90 borçlandınız, onu ödemeniz lazım bir yerden. O zaman o faaliyet karınızdan oraya ayıracaksınız yatırım yapmak yerine ya da hacminizi, faaliyet hacminizi biraz azaltacaksınız falan.
Tabii.
Yani risk çok can alıcı bir nokta. Ama paradoksal olarak da mesela bu gidişatı çevirmek isteyen mevcut yönetim ya da yeni bir yönetim ama mutlaka yeni bir ekonomi programı açısından şans.
Hı hı. Anladım. Hocam bir de işte yenisi de açıklandı. Eskisi de pek içler şey değildi, iç açıcı bir durum değildi. Merkez Bankası'nın enflasyona dönük piyasa hani beklenti anketleri. Bankanın artık sanıyorum kendi tahmini ya da beklentisi pek bir işlerlik kazanmıyor. En son Nisan ayında Merkez Bankası güncellemişti ve %42,8 demişti yıl sonu TÜFE beklentisi ya da hedeflemesi. Öte yandan piyasa geçtiğimiz ay %58'e yakın bir şey derken şimdi %64 dedi. Pazartesi günü Haziran enflasyonu da gelecek. Buna tuz biberi olacak gibi bir enflasyon açmazımız var sanki. Hiç umut var da görünmüyor kimse. Siz nasıl bakıyorsunuz? Siz umut var mısınız hocam?
Ya yok değilim. Yani bu gidişatla değilim. Çünkü enflasyonu bıraktık. Gemi olarak düşünün. Eskiden bu analojiler vardı. Hani para politikası bunun bir çapası. Gemi sürüklenmesin, gemi sürükleniyor.
Tabii.
Enflasyonu durduracak bir şey yok. Kur tartıştığımız nedenlerle yukarı doğru çıkma eğiliminde. Onu bastırmak için işte döviz müdahaleleri oluyor ama o sınırlı. Enflasyon çok artınca mecburen ücretleri arttırmanız gerekecek. Onun maliyetleri bir etkisi olacak. O enflasyonu etkileyecek. Dolayısıyla bizim yaptığımız hatalar nedeniyle enflasyon yükseliyor. Bir hatada enerji fiyatlarını, işte doğalgaz fiyatlarını tuttuk, tuttuk, sübvanse ettik, ettik. Birden geçen sene Aralık'ta değil mi? Kasım'da, Aralık'ta acayip şok zamlar yaptık.
Evet. Tabii.
Bu keskin artışlar da şeyi bozuyor tabii. Fiyatlama davranışlarını bozuyor, enflasyon bekleyişlerini bozuyor. Yani bir anda birden herkes elektrik konuşmaya başlıyor falan.
Tabii.
Bunlar bizim yaptıklarımız. Bir de uluslararası piyasalarda enerji fiyatları yüksek gidiyor. Emtia fiyatları, onun dışındaki enerji dışındaki emtia fiyatları yüksek gidiyor falan. Bir de oradan gelen şanssızlık var.
Üç, demin konuştuk işte kuru üzerine baskı var. Kurun üzerine baskıyı arttıracak bir unsur da Amerika Merkez Bankası'nın ve Avrupa Merkez Bankası'nın sıkılaştırma adımları. Şimdi bunların hepsini toplayınca alt alta bir de buna cevap verecek bir ekonomi programı olmayınca o zaman enflasyondakinin artmasını bekliyorsunuz. Enflasyonun artması da tabii bütün tahminleri yanıltıyor. İkide bir tahminler, yıl sonu tahminleri revize oluyor. Söylediniz 64 diye, işte 2 ay önce 64 değildi, ne bileyim 4 ay önce 64 değildi.
Tabii değil.
Enflasyon bekleyişleri de, tahminleri de, bekleyişleri de, bekleyiş demek lazım buna yani piyasa oyuncularının artıyor. Ne zararı var? Benim fiyat yapma gücüm varsa ya da ücret pazarlığı gücüm varsa beklediğim enflasyonu fiyatıma yansıtıyorum. Yansıtmaya çalışıyorum. O gücüm varsa, yoksa zaten yok.
Hı hı.
Asgari ücretliysem yok ama şirketsem varsa ya bunu yapıyorum. O da fiyatları arttırıyor. Onun için bekleyişler çok önemli.
Evet. Tam da hocam buradan isterseniz bir asgari ücrete uzanalım.
Tabii.
Zam gelecek, gelmeyecek, hükümetten henüz net bir açıklama gelmedi. Dün yapılan görüşmede de keza sendikalardan net bir yanıt gelmedi. Ne olacak dediler, ne olmayacak dediler. Asgari ücret zam beklentisi içerisinde siz yazılarınızda aslında gıda üzerinden, gıda sepeti üzerinden durumu ele alıyorsunuz. Hatta yanılmıyorsam da yılda iki zammında yeterli olmayabileceğini periyodik aralıklarla kontrol etmek gerektiğine dair bir izlenim edindim ben yazınızdan. Ne diyorsunuz? Asgari ücreti ne yapmak lazım? Niye önemli?
Bu yüksek enflasyonun bir sonucu. Yüksek enflasyon gidip dar gelirliği vuruyor, memuru vuruyor, işsizi vuruyor, asgari ücretliyi vuruyor.
Hı hı.
Çünkü maaşınız işte yılda bir kez ya da iki kez artıyor. Ama enflasyon, fiyatlar her gün artıyor. Bu fiyat artışları çok yüksekse, enflasyon çok yüksekse o zaman satın alabileceğiniz mal miktarı azalıyor. Yani reel enflasyondan arındırılmış ücretiniz, yani teknik terimleri kullanmayalım, mal miktarınız azalıyor. Eskiden işte günde işte iki ekmek, ne bileyim ben bir süt alabiliyorken artık onun yanında da peynir alıyorken peyniri almıyorsunuz belki. Ya da işte ayda bir kilo kıyma alabiliyorken artık onu almıyorsunuz falan.
Hı hı.
Çarpıcı asgari ücrette gıda fiyatlarıyla bakınca ortaya çıkan durum. Ocak ayında önemli bir zam yapıldı değil mi asgari ücrete?
Tabii.
Herkes işte ne güzel falan dedi. Ocak ayındaki alın asgari ücreti o asgari ücretle Bir mal sepeti alsın. Ev kirası olsun, işte elektrik parası olsun, işte ekmek parası bilmem ne olsun.
Hı hı.
Mayıs ayında geldiği nokta asgari ücretlinin artık o bir sepet malı kullanamıyor. O sepetten bazı malları atmak zorunda. Onun %75'ini kullanabiliyor. Yani %25'i atılmış vaziyette.
Bitti.
Bu yoksullaşma demek. Belki çocuğuna süt alamıyor falan ya da 2 günde bir, 3 günde bir ne bileyim.
Evet. Hı hı.
Yani beslenme problemleri falan tartışılıyor.
Evet.
Bunlarla ilgili. Şimdi bir kez asgari ücret arttırılıyor. Enflasyon yüksekken hiç arttırmazsanız enflasyondaki bu gidişle yılın sonunda hesaplamadım ama diyelim ki yarıya düşecek.
Evet.
Sepetin yarısı boş kalacak, mal sepetinin. Şimdi bu olmaz. Bu haksızlık. Bu asgari ücretlinin kabahati değil ki ya da emeklinin kabahati değil ki ya da dar gelirlinin kabahati değil ki enflasyonla mücadele etmemek. Enflasyonla mücadele etmeyince bunlar çıkıyor. Yani şöyle argümanlar var. Teknik olarak baktığınızda da o argümanlar doğru. Yani şimdi bu ücret zamları olursa o zaman fiyatlar, maliyetler artacak. Çok açık.
Hı hı.
Yani, değil mi? Çok açık bir şey. Herkesin maliyeti artacak. Bu da enflasyonu arttıracak. O zaman enflasyon artınca tekrar ücret arttırmanız gerekecek. Ücret artınca falan bir sarmalar.
Bir kısır döngü gibi olacak bir süre sonra.
Döngü olacak. Ama işte mesele burada. Enflasyonla mücadele etme gereğinin en güzel anlaşılacağı nokta burası. Ama siz bu mücadeleyi yapmıyorsanız asgari ücreti arttırmak zorundasınız. Ne olacak? Onlar yoksullaşacak mı? O çocuklarda büyük beslenme problemleri mi olacak? Yazık. Buna göz yummuyor olmamız lazım. Ama dediğiniz gibi enflasyon böyle giderse iki kez arttırmak da yetmez. %75'e düşmüş durumda ilk 5 ayda. 6. ayda bu belki %70'e düşecek. Yani %30 gitti mal sepetinin. İki kez Temmuz'da arttırırsanız böyle. Şimdi zaten çok yüksek enflasyon yaşamış ülkelerde, mesela Latinlerde, Brezilya'da %1000'lik falan enflasyon var %80'lerin ortalarında. Yanlış hatırlamıyorsam 2 haftada bir, haftada bir ücret ayarlamaları var. Bu da dönüp şeyi vuruyor. İleride enflasyonla mücadeleyi zorlaştırıyor. Çünkü düşürmek istediğiniz enflasyona endekslenmiş sözleşmeler oluyor karşınızda.
Tabii. Tabii.
Siz enflasyonu düşürmek için düğmeye bastığınızda. Ya bu işin şakası yok ya. Bu şeye gelmiyor, şakaya gelmiyor. Özellikle dar gelirler açısından.
Anladım hocam. Çok teşekkür ederim. Cari açıktan risk primine, oradan enflasyona ve asgari ücrete kadar bize durumu toparladınız. Ağzınıza sağlık.
İyi yayınlar dilerim. Ben de davet için teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz kabul ettiğiniz için. Profesör Doktor Fatih Özatay ile birlikte Türkiye'nin cari açığını, risk priminin ekonomiye yansımasını ve bunun aslında getirmiş olduğu uyarıyı ya da tehdidi, enflasyon beklentisini, enflasyondaki artışı ve ne olacak bu asgari ücretlinin hali, bu konuda nasıl bir politika izlemek gerektiğine dair durumu ele almaya çalıştık. Bizi dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.